Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tığ ile örgü tekniklerini göstereceğim. Yani amigurumi'de kullandığımız teknikler bunlar. Instagram ve YouTube üzerinden sık sık sorduğunuz sorulara umarım bu video ile cevap verebilirim. Öncelikle arkadaşlar sihirli halkayla başlamak istiyorum. İpimizi parmağımıza doluyoruz. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Diğer elimizle ipi çekiyoruz. Yarım tur çevirip çapraz olan yere baş parmağımızı koyuyoruz. Daha sonra tığımızı içinden geçirip arka taraftan ipi çekiyoruz ve bir tane zincir çeker gibi örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Parmağımıza ipimizi doladık. Çarpı yapıyoruz. Çarpı yerine işaret parmağımızla sıkıştırıyoruz. Tığımızı içinden sokup arkadan çekip bir tane örüyoruz ve bağlıyoruz. Bunun ismi bağlama. Sık iğne örerken bunu saymıyoruz arkadaşlar. Amigurumi oyuncaklar genelde 6 tane sık iğne ile başlar. Ben de sık iğneyi de göstereyim bu arada. Hemen tığımızı halkamızın içinden sokuyoruz. Çekip bir tane örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Tığımı halkanın içinden sokuyorum. Çekip örüyorum. Yavaş örerek 6 taneyi göstereceğim. 3. Halkamızı bu arada daraltabiliriz. 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne ördük. Biraz daha gevşek örmem gerekiyor. Daha açık gösterebilmem için tekrar gösteriyorum. Hem bu da fırsat olur. Çarpımızı yapıyoruz. Bağlamamızı yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne örüyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ördük arkadaşlar. Halkamızı hemen kısa iple çekip daraltıyoruz. Şurada kalan iple. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
İlk ördüğümüz birleştirmeyi göstereceğim ilk olarak. İlk ördüğümüz sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve diğer ilmeğimizin içinden de geçiriyoruz. Bunun ismi arkadaşlar birleştirme. Daha sonrasında bir zincir çekiyoruz. Birleştirmemizi tamamlıyoruz. Birleştirme zincir çektikten sonra tamamlanıyor. Örerken, devam ederken yine birleştirme yaptığımız deliğin içine bir sık iğne batıp çekiyoruz. O şekilde örüyoruz. Yani ilk sayımız aynı birleştirme deliğimizin içine batarak oluyor. Tekrar göstereyim. Son sık iğnemizi ördük. İlk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Diğer ilmeğimizin içinden de geçirip bir tane zincir çekiyoruz. Arkadaşlar birleştirmede birleştirme yeri belli olur. Ördükçe düz bir çizgi halinde. Belli olmasını istemiyorsanız az sonra göstereceğim. Atlatma dediğim ben atlatma olarak koydum ismini o şekilde. Birleştirmeden sonraki işlemi tekrar gösteriyorum. Bir zincirimizi çektik. Birleştirme deliğimizin içine batıp bir tane sık iğne örüyoruz ve bu bizim ilk sayımız oluyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar atlatmayı gösteriyorum. Yani birleştirme çizgisi olmadan dümdüz örerek gidiyorsunuz. Ama aparat kullanarak nerede arttırmanız, nerede eksiltmeniz gerektiğini takip edebiliyorsunuz. Şimdi son sık iğnemizi ördük. Yine tekrar şöyle yakından göstereyim. Evet. Hemen ilk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve normal sık iğne örüyoruz. Bu şekilde. Bu oluşan deliğe aparatımızı takıyoruz. Burası bizim şu ördüğümüz ilk sık iğnemiz. Üst sıraya geçişimizin ilk sık iğnesi. Yani buradan itibaren sıramızın başı bu şekilde takip ediyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Son sık iğnemizi ördük. Hemen ilk ördüğümüz sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve ip çekerek örüyoruz. Birleştirmemizi yaptık. İkinci sıramızda her deliğe ikişer tane batalım. Çünkü genelde amigurumiler bu şekilde devam eder. Hatta tekli trabzanı göstereyim ben size bu arada. Tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Deliğimize batıyoruz. Çekiyoruz ipimizi ve hepsini Tek seferde örüyoruz. Bu sık iğnenin biraz daha tok olanı. Bazı yerlerde kullanabiliyoruz bunu. Göstermek istedim. Bir de ikili trabzanımız var. İkili trabzanımızı da arkadaşlar yine tekrar göstereyim ben tekli trabzanı. İlk tığımızın başına ipini doladık. Deliğimize batıyoruz. Çekiyoruz ve tek seferde hepsini birlikte örüyoruz. Bunun ismi tekli trabzan. Şimdi ikili trabzanımızda tığımızın başına ipi doladık. Deliğimize batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. İlk iki ilmeği bir örüyoruz. Diğer iki ilmeği bir örüyoruz. Bu şekilde ikili trabzan örmüş oluyoruz. Tekrar deliğimize batıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. İki tanesini birlikte örüyoruz. İki tanesini birlikte örüyoruz. Bir de üçlü trabzanı göstereyim. Yine tığımızın başına ip doluyoruz. Deliğimize batıyoruz. Çekiyoruz ipimizi. İlk çektiğimiz ipi tek başına örüyoruz. İki tanesini birlikte örüyoruz. Sonra iki tanesini birlikte örüyoruz. Bu şekilde 3 kere de örüyoruz. O yüzden üçlü trabzan. Tekrar gösteriyorum. Deliğimize batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Çektiğimiz ipi örüyoruz. Diğer iki tanesini bir örüyoruz. Diğer üçünü de, diğer ikisini de bir örüyoruz. Şimdi arkadaşlar blow ve flo'yu göstereceğim size. Blow arkadan örmek demek, back, back'ten geliyor. Şöyle göstereyim. Hemen hızlıca. Sık iğnemizde biliyorsunuz iki tane ip var. Şöyle baktığınız zaman şurada görüyorsunuz iki tane ip var. Bunun blow dediğimiz zaman iki ipin sadece arka tarafındakini alıyoruz. İpimizi çekip tek seferde örüyoruz. Yani sık iğne örüyoruz aslında. Bir tane daha göstereceğim hemen. Yine burada da iki tane görüyorsunuz. İki tane önlü arkalı iki tane ipimiz var sık iğnemizin üstünde. Hemen arka tarafındakine batıyorum. Çekiyorum ve tek seferde örüyorum. Tekrar gösteriyorum. Arka tarafından çekiyorum ve tek seferde örüyorum. Blow'yu göstereyim. Flo pardon. Flo'yu arkadaşlar genelde ben genelde demeyeyim artık diyeyim. Çünkü daha estetik göründüğü için flo'yu tercih ediyorum azaltmalarımda. İlk olarak normal yapılışını göstereceğim. Daha sonra da azaltmayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha önce arkasını ördüğümüz ipin bu sefer ön tarafından çekiyoruz ve sık iğnemizi örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Ön tarafından çekiyoruz. Şu şekilde ve Sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde arkada boşluk kalıyor. Azaltmayı nasıl yapıyorum? İlmeğim böyle. İlk filonun önünden çekiyorum. İkinci filonun önünden çekiyorum. Ve ipi çekip sık iğnemi örüyorum. Azaltmayı bu şekilde yaptığım zaman daha estetik geliyor bana. Ben azaltmalarımı bu şekilde yapıyorum ama delik atlayarak yaparsanız da olabilir. Yani elinizin sıklığına göre estetik de görünebilir, çirkin de görünebilir. Hani siz nasıl kolay örebilirseniz o şekilde örün. Tekrar göstereceğim ben azaltmayı. Geldim. İlk sık iğnenin ön tarafındaki ipi çektim. İkinci sık iğnenin ön tarafındaki ipi de içinden tığımı geçirdim. İpim çekip örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ters sık iğneyi göstereceğim. Genelde etek uçlarında kullanıyorum ben ters sık iğneyi. Çok hoş bir görünüm sağlıyor. Önce ilmek kaydırmayı göstereyim, pardon. Arkadaşlar ilmek kaydırmayı da genelde böyle örmememiz gereken ama ilmeğin biraz daha kayması gereken yerlerde kullanıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Deliğimizi, tığımızın başını sokuyoruz. İpi arkadan çekiyoruz. Direkt ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu da ilmek kaydırma. Tığımızı deliğin içinden sokuyoruz. Çekiyoruz. Direkt ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bunun ismi de ilmek kaydırma. En son şimdi şeyi göstereyim. Videomu bitireyim artık, fazla uzatmayayım. Ters sık iğneyi göstereceğim. Onun için birkaç tane örmem gerekiyor. Hızlıca öreyim. Ters sık iğneyi söylediğim gibi etek uçlarında kullanıyoruz genelde. Evet. Şu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz arkadaşlar. Sık olmasını istiyorsanız her deliğe batın. Sık olmasını istemiyorsanız bir delik atlayarak yapın. Ben her deliğe yaparak göstereceğim. Tığımızı başında ilmeğimiz var. Hemen bir yandaki sık iğneye batıyoruz. Arkadan ipimizi çekip hemen örüyoruz. İlmeğimizi tekrar uzatıyoruz. Bir yandaki sık iğnenin tepesine batıp arkadan ipi çekiyoruz ve örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bir yandaki sık iğnenin tepesine battım. Tersten örüyoruz yani. İpimi çekip örüyorum. Bir tane daha örersem modeli anlayabileceksiniz. Çektim. Görüyorsunuz. Ucunda böyle estetik güzel bir görüntü oluşuyor. Amigurumi'de bu teknikleri kullanıyoruz.
Şu an için farklı teknik yok. Olursa tekrar videoların arasında size gösteririm. Kanalıma gelip videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Güzel yorumlarınız için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.